Merhaba canım, hoş geldin. İyi ki geldin ve buradasın. Çok güzel. Sen buradasın. Yalnız değilsin canım. Çünkü ben buradayım. Sesim seninle. Şimdi sana yavaş yavaş pozitif enerji vereceğim. Ve sen sadece dinleyeceksin. Hazır mısın canım? Sen çok değerlisin. Sen yeteneklisin. Senin varlığın çok kıymetli. Her şey zor geldiğinde bile sen buradasın. Sen nefes alıyorsun. Ve bu yeter. Duyguların geçici, sen kalıcısın. Senin içindeki ışık hep var. Bazen göremesen de var canım. Sen güçlü birisin. Gücünü hep yanında taşıyorsun. Bugün bile, bu an bile bir başarıdır. Senin en büyük gücün vazgeçmeden nefes almak. Derin bir nefes al ve bırak. Aferin sana. Sen sevilmeyi hak ediyorsun canım. Sen iyileşmeyi hak ediyorsun. Yalnız değilsin. Hiçbir zaman yalnız değilsin. Ben buradayım. Sesim buradayken sen buradasın. Zihnin yorulabilir ama kalbin güçlü. Korkuların geçici. Sen kalıcısın canım. Gözlerin kapalıysa hadi biraz daha derin nefes al. Şimdi bırak. Harikasın. Hataların olabilir. İnsansın. İyi ki öylesin. Kimse kusursuz değil. Sen de olmak zorunda değilsin. Şimdi kendine nazik ol. Kendine iyi davran canım. Her şey Geçer. Sen geçmezsin. Sen varsın. Senin varlığın yeter. Kendini suçlama. Kendini yorma. Yavaşla. Rahatla. Derin bir nefes al ve bırak. Çok güzel. Sen çok değerlisin. Sen çok kıymetlisin canım. Kim ne derse desin, senin hikayen sadece senin. Ve senin hikayen bitmedi. Devam ediyor. Yavaş yavaş, adım adım. Her gün biraz daha iyi olacaksın. Buna inan canım. Bazen karanlık olur. Ama karanlıkta bile bir yıldız vardır. Sen de o yıldızlardan birisin. Şimdi biraz susuyorum. Sen nefes al ve hisset. Harika. Sen varsın. Sen nefes alıyorsun. Sen yeterlisin. Kendini sev canım. Kendini sarıl. Her ne yaşıyorsan senin iyileşmeye hakkın var. Kendini suçlama. Hissettiklerin sadece his, geçer. Ve sen kalırsın. Ben buradayım. Ne zaman istersen sesim burada. Sen güçlüsün. Sen yeterlisin. Ve sen en önemlisi canım. Seviliyorsun. Derin bir nefes daha canım. Ve bırak. Aferin. Çok güzel. Her şey geçecek. Senin güzel kalbin kalacak. Sana inanıyorum. Sen de kendine inan canım. Şimdi gözlerini ister kapalı bırak, ister aç. Ama bil ki buradasın. Ve burası güvenli. Her zaman buradayım. Sen de buradasın. Güvenli Kal canım. Hoşça kal. İyi ki varsın.